Merhaba, bugün size korku filmlerinde olmuş gerçek, ürkütücü bazı hikayeler anlatacağım. İlk filmimiz iki bin on üç yapımı Conjuring filmi, Büyücülük. Conjuring bin dokuz yüz yetmişlerde Rhode Island'daki evlerinde açıklanamayan olaylar yaşayan Perron ailesinin gerçek hikayesine dayanan bir film. Film zaten gerçek bir hikayeyi konu alıyor ve film setinde ardı arkası kesilmeyen ürkütücü ve gerçek olaylar gerçekleşiyor. Filmin yönetmeni James Wan geç saatlerde ofisinde çalışırken aniden köpeğinin bir şey huzursuzlandığını ve hırlamaya başladığını gördü. Araştırmak için ayağa kalkan Wan, köpeği kızdıracak hiçbir şey bulamadı odada. Ancak köpek hırlamaya devam ediyor, odanın sanki bir ucunda görünmeyen başka bir varlığa odaklanmış şekilde huzursuzlanıyordu. Filmde paranormal bir araştırmacı rolü oynayan Vera, kendisini rahatsız ettiği için senaryoyu eve götürüp okumayı reddediyordu. Bir gece okumayı kabul ettiğinde senaryoyu, laptopunu açtığında onu korkunç bir sürpriz bekliyordu. Laptopun ekranında sanki vahşi bir hayvanın pençesinin izi vardı. The Omen, Deccal, bin dokuz yüz yetmiş altı yapımı bir korku klasiği. Deccal olan Damien adında genç bir genç çocuğun hikayesini anlatır. Ve film setinde bir dizi korkunç, açıklanamayan olay filmin en az konusu kadar sarsıcıydı. Trajediler arasında başrol oyuncusu Gregory Peck'in oğlu çekimler başlamadan önce kısa bir süre önce intihar etti. Bir ekip üyesi sete giderken trafik kazasında ciddi bir şekilde yaralandı. Kötü olaylar bitmek bilmiyor, ardı arkasına geliyordu. Filmin bulunduğu yere giderken senaristin uçağına yıldırım çarpması belki de bundan sonra olacak olayların felaketin habercisiydi. Ekip bir film yerinden diğer yere doğru gitmek için özel bir uçak kiralamaya karar verdi. Fakat bu son derece kötü bir fikirdi. Uçak havalandıktan kısa bir süre sonra açıklanamayan bir şekilde düştü ve otoyola iniş yapmak zorunda kaldı. Daha doğrusu otoyola düşmek zorunda kaldı. Otoyolda bir dizi arabayı biçip geçen uçak kazaya karışan tam on bir kişinin korkunç bir şekilde can vermesiyle son buldu. Filmin yıldızlarından Peck, sinemalarda gösterime girmeden önce The Omen, Deccal filmi için herhangi bir tanıtım, herhangi bir reklam yapmayı reddetti. Peck'in film çekimlerinin ardından filmin adını bile anmak istemediği söyleniyordu. Twilight Zone bin dokuz yüz seksen üç. Aktris Jennifer Jason Leigh merhum babası Vic Morrow bin dokuz yüz seksen üç yapımı Twilight Zone filminin setinde öldürüldü. Ancak bu trajedi özellikle ürkütücü yapan olay Morrow'un kendi ölümünü öngörmüş olmasıydı. Alacakaranlık Kuşağı film başlamadan bir yıl önce Morrow kendi başına beş milyon dolarlık bir hayat sigortası yaptırmıştı ve arkadaşlarına, ailesine bu film ile ilgili içinde çok kötü bir his olduğunu söylemişti ve haklıydı.
Film çekimleri sırasında bir helikopter kazası gerçekleşti ve helikopter Merrow'un kafasını kesti. Filmin konsept sanatçısının eskizlerinde bir nehrin ortasında yanmış bir helikopter çizdiğini ve aslında kazanın habercisi olduğu ortaya çıktı. Sahip Olma iki bin on iki The Possession. iki bin on iki filmi Possession, Yahudilik, hahamlık ve kendisini genç bir kıza bağlayan lanetli bir dubuk kutusunu içeren alışılmadık bir korku filmiydi. Dubuk ne miydi? Yahudi mitolojisinde bir dubuk, ölü bir kişinin kayıp ruhu olduğuna inanılır ve kötü niyetli bir ruh olduğuna inanılır. Cennete gitmek yerine ruh bir nesneye hapsolmuştur ve birileri onu salıverene kadar burada kalır. Filmin yıldızlarından Jeffrey Dean Morgan birçok paranormal filmde oynadığını biliyoruz. Ayrıca Supernatural dizisinde de oynuyordu. Ama böyle tecrübeli bir oyuncu bile film setinde bu kadar tedirgin hissettiren olaylar ne olabilirdi? Set boyunca birçok paranormal olayla karşılaşan ekip bir de sebepsiz yere patlayan ampuller, nedensiz yere esen soğuk esintilerle uğraşıyordu. Ancak en esrarengiz olay ise sebepsiz yere bütün aksesuarların bulunduğu deponun yanmasıydı. Ve bilin bakalım o yanan eşyalar içinde ne vardı? Tabii ki dubuk kutusu. Bu şekilde kutuya hapsolmuş olan kötü ruhun kendisini serbest bıraktığına inandılar. Olayı araştıran müfettişler yangının sebebini ne elektrik kaçağına ne de kundaklamaya bağlayamamıştı. Sebepsiz yere oluşan bu yangına belir-, belirsiz, nedensiz bir yangın olarak kayıtlara geçirdiler ve olayı kapattılar. Oyuncular bu olayın ardından film yapımcılarının yeni bir dubuk kutusu getirip filme devam etme isteğine karşı çıktılar ve bu şekilde filmi bitirdiler. The Exorcism of Emily Rose. Emily Rose'un şeytan çıkarması. Dexter'ın yıldızlarından Jennifer Carpenter iki bin beş filmi The Exorcism of Emily Rose'un çekimleri sırasında otel odasında radyonun gizemli bir şekilde açılıp kapandığını bildirdi. Ve radyo her açıldığında Pearl Jam'in Alive şarkısı çalıyordu. Diğer oyuncular radyo ve televizyonların görünürde sebepsiz yere ses vermeye başladığını ve hepsi her seferinde aynı Alive şarkısını çaldığını söylediler. Bütün ekip çok tedirgin olmuştu ve çareyi bütün otel odalarındaki radyo ve televizyonların çıkarılmasında buldular. Exorcist bin dokuz yüz yetmiş üç muhtemelen tüm zamanların en tanınmış korku filmi. bin dokuz yüz yetmişlerin ufuk açıcı bir filmi olan Exorcist ile bağlantılı bir lanet olduğu yaygın olarak biliniyordu. Sette birçok açıklanamayan olay gerçekleşti. Fakat en üzücüsü filmde Burke Dennings oynayan İrlandalı karakter oyuncusu Jack MacGowran'ın film rolünü, filmdeki rolünü tamamladıktan kısa bir süre sonra beklenmedik bir şekilde ölmesiydi.
Film yapım aşamasındayken bir özel efekt çalışanı ve bir güvenlik görevlisinin ölmesi herkesi sarstı. Görünürde bir sebep olmadan setin yanması artık son noktaydı. Yönetmen William Friedkin sete bir rahip çağırdı ve gerçekten bir şeytan çıkarma ayini yapmasını istedi. Kurtuluşu bunda aradılar ama bu dini tören bile olan talihsiz olayların önüne geçemedi. Bunun gibi esrarengiz olaylar ilginizi çekiyorsa kanalı takip etmeyi unutmayın.